Nefis yemek tariflerinden kıymalı minik ev pidesi tarifi. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 yemek kaşığı kuru mayayı alarak karıştıralım. 5 dakika bekletelim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta akı, 1 tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık 3,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Üzerine temiz bir bez örterek 1 saat mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurdan parçalar alıp yuvarlayalım. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Hazırladığımız hamurların üzerini temiz bir bez ile örterek mayalanmaya bırakalım. İç harcı için uygun bir kapta 150 gram kıyma, doğranmış 1 adet soğan, ince doğranmış birer adet yeşil ve kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, ince ince doğranmış 1 tutam maydanoz, 1 yemek kaşığı su, tuz, karabiber ve pul biberi iyice yoğuralım. Mayası gelen bezelerimizin üzerine hafifçe bastırarak parmak uçlarımızla ortasını çukurlaştıralım. Ardından orta kısımlarına çatal ile delikler açalım. İç harcımızı hamurlara paylaştırıp yayalım. Kenarlarına yumurta sarısı sürerek 10 dakika daha tepside dinlendirelim. Kıymalı kısmı elimizle bastıralım. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişirelim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra pidelerimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi faydalı buluyorsanız videolarımızı paylaşmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.